Başlayalım o zaman. Y H Y'nin farkını gösterelim. Diğer o bir milyonluk kanalların yapamadıklarını yapmaya başlayalım yine, değil mi? Merhaba dostlarım, Yusuf ile Her Şey Yapılır kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun zamandır bir video çekemiyordum sizlere. Ama bir takipçim bana bunu yollamış, bir kılıç yapmış. E, hayatımda <laughs> şu ana kadar ben böyle bir şey yapamamıştım. Ama bir takipçim yapmış. Biraz fazla uzatmayalım. Gel Mustafa, hangi bıçağımla açsam bilemedim şimdi. <laughs> Kusura bakmayın, aceleyle geldim. İlk defa açıyorum şu an. Daha ben de sizle beraber göreceğim. Heyecanımı beraber yaşayalım diye şu an. Ben de hiç açmadım. Aa, anahtar düştü. Y H Y'nin gücünü göstereyim mi size? Of. Bu ne lan? <laughs> Parke koymuş adam, parke. Aa, bizim evin parkesinden kullanırız biz. Bundan işimiz kalmadı. Abi adam parkeye sarmış ya. Şimdi ben bunu açana kadar az... Ulan yemin ediyorum sanat eserlerini bu kadar korumuyorlar ya. Ama tabii sonuçta bu da bir sanat eseri. Oha. Oğlum. Oha. Her yerinin özel ayrı ayrı yeri var lan. Hasar da vermek istemiyorum şimdi. Bu ne? Hatırlarsanız eskiden de ben bıçak <laughs> kullanmıyordum zaten. Bu ne lan? Aga bu ne? Oha! Çok iyi lan. Şöyle bir gösterelim. Bu bebeği biz biraz zorlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bu güzel bebekle birkaç tane şey patlatalım değil mi? Şurada görmüş olduğunuz gibi teneke kolamız var. Bu teneke kolayla güzel bir anlaşma yapacağız inşallah. <laughs> Bakalım. Bu şey yapıyorlar ya böyle alttan vurunca böyle böyle bir sürü çıkarttırıyorlar onun gibi. Çok güzel bir kılıç ya. Deniyorum. Üstüm çok kirlenecek ya.
Ogo! Oha! Diğeri de burada. Gel gel gel. Jilet gibi kesmiş. Oğlum ben bu kadar abanmasaymışım keşke. <laughs> Kılıcı görmek istiyorum. <laughs> Kardeşim çok güzel bir kılıçmış gerçekten. Ee, görünüş babıyla çok güzel. Çok keskin. Evet, çok keskin. Ama elimde kaldı. <laughs> Yani şu an elimde kaldı. Evet arkadaşlar, bakalım bu kılıç karpuzumuza ne yapacak? Bakalım bir kere de kesebileceğim mi? <laughs> Oğlum boynu vardı lan çok hızlı vurunca. İkisini aynı anda kesebilir miyim? Yan yana koysam. Şöyle. <laughs> Çok iyi ya. Arkadaşlar şöyle. Oğlum çok iyiymiş lan tadı. Harbi diyorum çok iyiymiş tadı. Sürü vardı, onlara veririz. Onlar yer. Arkadaşlar bir tanesini çok güzel patlattı. Şimdi gaza geldik. Üç tanesini patlatacağız. Uf, nasıl kesti ya. Bir, iki, üç. Elim yani. Görüyorsunuz. Gel gel. Şöyle göster. Yarabbi şükür. Efsane. Bence gayet güzel. Birazcık dayanıklılığı yok. Şu yandaki parçalar dayanıksız hale getirmiş. Diğer türlü efsane bence. Evet arkadaşlar, biz karpuzumuzu koyunlara verir sanıyorduk. Ama bakın burada daha e, <laughs> arkadaşlarımız yemek istedi. Biz de onlara veriyoruz. Afiyet olsun kardeşim. Eyvallah. Afiyet olsun. Evet. E, Arkadaşlar bu kılıçla daha işim bitmedi. Şurada görmüş olduğunuz iki buçuk litrelik kolaya canını okuyacağım. Hazır mıyız? Hani siz burada evet falan demeniz lazım.
Bu kesin sıçrayacak bize.
Hazır mısınız?
Aynen ben kaçıyordum. Hayır.
Hazırız.
Evet.
Hayır. Hayır vallahi ben.
Kanka ben şurada atıp kaçsam mı?
Aynen.
Ben bunu iki saat çalkaladım bir daha. Huh.
Furki dikkat.
Aga ya. <laughs> Korkuyorum lan.
Hadi hadi.
Bir, iki, üç.
Av.
Aga be. Alttan vurdum biraz ya. Ağzıma karınca kaçtı. Ne ara girdin lan içine? Pek şeyini alamadım ben bunu. Yani güzel olmadı ama umarım beğenmişsinizdir. Şimdi bu kılıcı biraz daha düzeltmenin vakti geldi. Tabii ki de Yusuf ile her şey yapılır. Demirci eliyle kılıcı bir kere de düzeltiyor. <laughs> Oğlum boşuna Blacksmith demiyorlar bana. Uf, çok güzel durdu lan. Şimdi diğerine geçelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi sırada Axe deodorantım var. Full'dür bu arada. Yeni aldım. Şahitlerim de burada. Neyse. Durdu lan kendi. İki saattir bantlıyorduk hepsini. Bu kılıçtan hayır gelmez biz artık zaten. <laughs> Evet. Aks. Bu patlarsa fena patlar gibime geliyordu, bakalım.
Oh.
Tertemiz deodorant kokuyorum. <laughs> Herhalde bir ay deodorant kokarım. Sıvı deodoranta maruz kaldım. Nereye fırladı o bu arada? Gitti mi bayağı? Onu bulalım. Gel. Arkadaşlar her şeyi kağıt gibi kesiyor ya. Kardeşim gerçekten çok güzel bir kılıç yapmışsın. Dayanıklılığı biraz kötü. Ama efsane güzel. Bunu döve döve yapsaymışsın var ya. Tam bir blacksmith olabilir misin? Evet burada e, hiç sevmediğim bir Ramazan şerbeti Lucky'nin. Tarçın koymasalarmış içine gerçekten on numara olurmuş. Bu arada bunlar reklam değil. Ki kırılmayacağını sanıyorum büyük ihtimal. Her ne kadar elimle düzleştirsem de. Yunla çıkar. Ozge! Woo! Bunları toplayacağız arkadaşlar. Buraları şimdi toplayacağız tabi ama daha işimiz bitmedi. Daha işimiz bitmedi. Lanet olsun adamım. İşimiz bitmedi daha. Siz böyle iki tane bir şey kesince benim bu videoyu bitireceğim mi sanıyorsunuz? Lanet olsun, tabii ki de hayır. Bekleyin. Evet. Görmüş olduğunuz gibi Aksa Crossfire Yivsiz Av Tüfeği. Şu an ağzında. Safe'te. Bu yeni dekorasyonum arkadaşlar, Fener lazer. E, lazeri otuz metreye ayarladım. Bu otuz metreden daha kısa şu anda. E, oradan bakabilirsiniz şu an. E, Mustafa beni çekecek galiba. Ben de. Orada zaten bir tane de yakın kameramız var. Çok uzun dipçik. Heh, dipçik ayarını yapalım. Başlayalım o zaman. Y H'nin farkını gösterelim. Diğer o bir milyonluk kanalların yapamadıklarını yapmaya başlayalım yine. Değil mi? <laughs> Hadi bakalım. Şöyle eğilerek atmak istiyorum.
Gördünüz, diğerini devirdik. Şimdi yandakini atıyorum arkadaşlar. Bıçağımızı atacağım. Iskaladım. Iskaladım. Hiç olmazdı böyle ya. Niye oldu? <laughs> Hemen mermilerimizi basalım. Holy shit. Holy shit. Gel. Emniyetli silahımız. <laughs> Holy shit man. Mermimizin bıçağa yaptığı darbe. <laughs> Düştü bile. Bir aynı yere daha bir daha atacağım. Bakalım. Deleceğim onu. Aklını alacağım onun. Evet. Mühimmatımız bitti. Bir daha bakalım. Silahımız güvenli. Arkadaşlar bakın.
Dayı.
Bir tane daha varmış bu arada. Lan aklımı aldın. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Çoban köpeği galiba arkadaşlar. Bu arada attığımız yerin arkası dağlık. Buradan merminin arkaya doğru gitmesi mümkünsüz. Şimdi iki tarafta düşmüş bu arada bütün <laughs> parçalar yerlerde. Bir saniye silah bırakacağım şöyle güvenli bölgeye. Bulabildiğim bütün parçaları bu arkadaşlar. Ama kılıç halen daha dayanıyor. Diyor ki bana mısın demiyor. Bu arada arkadaşlar bu kılıcı kardeşim bana gönder, ben bu kılıcı daha iyi hale getiririm diyen demirci kardeşlerim, bıçakçı kardeşlerim varsa bu kılıcı size yollayacağım. Ve siz de bununla alakalı bir video çekebilirsiniz. Ve bu kılıcı bana bir daha yollayın. Ve ben bu kılıcı yeniden test edeyim. Bakalım hanginizi daha iyi yapıyorsunuz, hanginiz daha iyi ustasınız. Evet arkadaşlar, yine bir güzel videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız bana bu tür bıçakları yollayabilirsiniz. Ömer kardeşim çok teşekkür ederim. Ee, bu bıçağı bana yolladığın için, bu kılıcı <laughs> bana yolladığın için, ben çok bir kılıç yaptığım için, bıçak yaptığım için. Ee, bu kılıcı bana yolladığın için dayanıklılık konusunda kötü puan verdim ama keskinlik efsane. Her şeyi çatır çatır kesti. Gerçekten çok güzel bir şey yapmışsın. Büyük ihtimal çelik değil, ham demirden yapmışsın. Ham demirden yaptığın için de birazcık yamulmalar oldu.
Isır işlem yapmamışsın. Belki videonu da izledim zaten. Çok güzel yapmışsın. Ellerine sağlık. Bu tür videoları isteyen arkadaşlar, yani bu tür videoların gelmesini isteyen arkadaşlar bana böyle kılıçlar yollayabilirsiniz. Yaptığınız, yapacağınız. Ben de bu şekilde test ederim. Ömer kardeşimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Senle kalın.